Arkadaşlar hadi birlikte ilk ya ilk yardım arabalarını öğrenelim.
Peki ilk yardım araçları nelerdir Onur Miraç'cığım, bize sayar mısın?
Polis araba, polis arabası, itfaiye, ambulans.
Peki biz bunlar için kaçı arıyoruz?
Bir, one, one, two, bir, bir, iki.
Evet, yüz on ikiyi arıyoruz. Ah, işte bir ambulans geliyor. Hadi çocuklar, ambulansın içinde neler varmış? Gelin birlikte inceleyelim. İşte bir ambulansın içi. Bakın bir sedye var. Sedyenin hemen yanında tansiyon aleti, onun yanında da oksijen tüpü var. Oksijen maskesi çok önemli, çok acil durumlar için ve yanında da neler olduğuna bakıyoruz. İşte bir yara bandı. Çocukların yaralarını iyileştiriyor. O yüzden yüzü gülüyor yara bandının. Ve bir steteskop. Doktorlar bununla kalp atışımızı ve ciğerlerimizi dinliyor. Ve bir enjektör. Çocukların korkulu rüyası. Hiç hoşlanmıyorlar ama bizi iyileştirmek için gerekli. Ve burada da ağrı kesici, ateş düşürücü bir sürü ilaç ve haplar var, şurup var. Ve bir polis arabası geliyor. Polis de acil durumlarda aranır. Polisi aramak için de yine bir bir iki one one two yüz on ikiyi arıyoruz. Hadi gelin birlikte bakalım. Şimdi de polisler neler kullanır, hangi malzemeleri kullanır? İşte bu bir kelepçe. Polisler suçluları yakalar, onları kelepçeleyerek karakola götürürler. Bu bir polis telsizi. Polisler birbirleriyle bu şekilde haberleşirler. Merkez kırk beş kırk dinlemede. Bu bir koni. Polisler herhangi bir kaza durumunda bu koniyi koyarak yolu kapatırlar. Bu bir polis yeleği. Polisler bu yeleği giyerler. Sivil polisler bunu üzerine giyerler. Kelepçelerini, jopunu buraya koyarlar. İşte bir itfaiye geliyor. İtfaiye de bir ilk yardım aracıdır. İtfaiyeler için de bir bir iki one one two yüz on ikiyi ararız. İtfaiyeler yangınlara ve ağaçta kalmış hayvanlara yardım eder. Hadi gelin şimdi de birlikte itfaiyecilerin malzemelerine bakalım. Onlar neler kullanıyorlarmış? İşte bir itfaiye hortumu. Bununla su fışkırtırlar. Yangına bu şekilde su fışkırtarak müdahale ederler.
Ve bir itfaiyeci merdiveni. Yüksekte olan yerlere bu şekilde çıkarlar. Yüksekteki ağaçta kalmış hayvanları da bu şekilde kurtarırlar. İşte bir itfaiyeci. Özel kıyafet giyerler. Kaskı vardır ve kıyafetleri yanmaz kumaştandır. Bir itfaiyeci elinde kazma ve küreği var. Kazmaları gereken, kırıp dökmeleri gereken yerleri bu araçları kullanarak kazar ve dökerler. Videomuz buraya kadardı çocuklar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bize like atmayı unutmayın. Aynı zamanda burada itfaiyecilerin kullandığı, polislerin kullandığı malzemeler ve ambulansta olması gereken malzemeler var. Hadi siz de bunların hangileri itfaiyecilerin, hangileri polislerin, hangileri de ambulansta olması gereken malzemeler olduğunu bulmaya çalışın. Bakalım kaç tanesini bulabileceksiniz. Bu sürede bize yorumlarda yazın. Görüşürüz. Ve artık tüm ilk yardım araçlarında bir bir iki yüz on ikiyi aramamız gerektiğini unutmayalım.